Selam arkadaşlar, bir başka videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda size nasıl istediğiniz herhangi bir ses dosyasına ve video dosyasına nasıl Nightcore ses efekti basabileceğinizi anlatacağım. Yapmamız gereken şey ilk başta epiconvert.com'a girip burada ffmpeg düğmesine basmak ve bu sayfa üzerinden istediğimiz başka efektleri de seçebiliyoruz ayrıca. Yapmamız gereken Nightcore sekmesine giriş yapmak, buradan istediğimiz müzik dosyasını seçmek. Ben Metaphor seçeceğim. Bu eski zamanların popüler funk şarkılarından bir tanesi. Generate'e basacağım. Ve biraz bekledikten sonra dönüşüm tamamlandı. Buradan ön izlemesinden izleyip bakabiliriz nasıl bir ses olduğunu. Evet. Ve buradan aynı şekilde download'a basıp müziğimizi indirebiliriz ve kendi bilgisayarımıza alıp dinleyebiliriz. Bu video bu kadardı. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.